Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Windows on biri nasıl U S B'ye yazdırabiliriz, nasıl format U S B'si haline getirebiliriz, sizlere bundan bahsedeceğim. Öncelikle bunun için çeşitli araçlara ihtiyacınız var. Bunlar için ben linkleri videonun açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan kolayca gidebilirsiniz. Fazla uzatmadan başlayalım. Zaten çok basit bir yöntemle anlatacağım size ve garanti bir yöntemle anlatacağım. Windows on birin kendi U S B oluşturma aracı da var fakat bunu hem ilerlemeyi göremiyorsunuz, nerede hata verdiğini göremiyorsunuz, hem de detaylı ayarları içerisinde bulundurmamakta. O yüzden başka bir araç ile Windows'tan indirdiğimiz, Windows'un kendi sitesinden indirdiğimiz orijinal I S O dosyasını kendi U S B'mize yazdırıp bilgisayarımıza kolayca format atabileceğiz. Öncelikle internetten verdiğim linklerden Windows'un kendi sitesine, Microsoft'un kendi sitesine gidiyoruz. Buradan bu aşağıda Windows on bir disk görüntüsü indirme sekmesi altından Windows on biri seçiyoruz. Buradan indir diyoruz. Daha sonrasında ürün dilini seçin diye bir ekran geldi. Buradan istediğimiz dili seçiyoruz. Türkçe seçelim. Onayla diyoruz. Daha sonrasında bize bir indirme linki oluşturuyor. Bu link üzerinden tıklayarak direkt dört nokta dokuz gigabaytlık Windows on bir dosyasını indirebiliyoruz. otuz dakika civarında ineceği gözüküyor. Ben daha önce indirmiştim zaten, o yüzden iptal ediyorum. Bir sonraki indirmemiz gereken araç ise Rufus. Onu nasıl indireceğiz? Onun da linkini videonun açıklamalar kısmına ekledim arkadaşlar. Hemen linkten giderseniz karşınıza böyle bir ekran çıkacak. Aşağı doğru iniyoruz. Buradan ben videoyu çektiğim sıralarda Rufus'un üç nokta on sekiz sürümü yayınlanmıştı. Siz de daha güncel bir sürümde yayınlanabilir fakat değişen bir şey olmuyor. Yine en üsttekini indirebilirsiniz. Burada üç nokta yirmi olabilir, üç nokta otuz olabilir. Çok fark etmiyor. Bunu da indirelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üç nokta on sekiz sürümü indi bilgisayarıma. Ben yine bunu da daha öncesinde indirmiştim zaten. Ben bu indirdiğimiz bütün dosyaları bir klasör içerisine attım. Şimdi klasörümüzü açalım ve diğer adımlarla devam edelim. Klasörümüzde Rufus'un üç nokta on sekiz sürümü ve indirdiğimiz Windows I S O dosyası bulunmakta. Rufus'u açalım. Burada karşımıza bu şekilde bir ekran çıkıyor. Bu ekranda en üstte bilgisayarımıza takmış olduğumuz U S B bellek gözüküyor. Minimum sekiz gigabaytlık bir U S B bellek kullanmanız gerekiyor. Çünkü I S O dosyasının boyutu zaten dört gigabaytın üzerinde. U S B üç sıfır ve hızlı bir U S B bellek kullanırsanız kurulum aşamasını oldukça hızlandırabilirsiniz. Şimdi burada nasıl yapıyoruz? Öncelikle buradan U S B belleğimizi seçiyoruz. Yanlış olanı seçmeyin. Eğer bilgisayarınızda birden fazla U S B depolama cihazı varsa yanlış olanı seçerseniz kurulum aşamasına başlat dediğiniz zaman belleğinizi sıfırlar, içerisindeki verileriniz kaybolabilir. Buna dikkat edin. İkinci adımda buradan seç diyoruz. Buradan masaüstü diyoruz. Buradan indirmiş olduğumuz I S O dosyasını seçiyoruz. Aç diyoruz. Bütün ayarları zaten kendisi direkt otomatik olarak yapıyor bizim için. Bizim burada değiştirmemiz gereken hiçbir şey yok. Daha sonrasında başlat diyoruz. Burada U S B belleğinizin sıfırlanacağından bahsediyor. Tamam diyoruz. U S B belleğimizi biçimlendiriliyor. İçerisine dosyalar kopyalanıyor ve hazır ibaresi gözükecek burada. I S O dosyası içeri kopyalanıyor yazan yerde hazır yazacak. Ondan sonra U S B belleğimizi Bilgisayarımızdan alıp istediğimiz zaman kullanabiliriz. Böyle kenarda bir U S B bellek tutarsanız ileride yaşayacağınız sorunlarda da hemen belleğinizi bilgisayarınıza takıp direkt format atıp sıfırlayabilirsiniz bilgisayarınızı. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın ve beni takipte kalın.